Hepinize merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, öncelikle arabadan bir selam vereyim size dedim. Anneciğimi doktora götürdüm, getirdim. Ee, şimdi teyzemlere doğru gidiyoruz. Anneciğimle de tanışın istiyorum. <laughs> Annen ne kadar genç diyeceksiniz birçoğunuz, biliyorum. Instagram'dan da aynı tepkileri alıyorum bu arada. Ee, annem on altı yaşında evlenmiş. on yedisinde de ben olmuşum. Dolayısıyla tabii ki genç bir anne olduğu için e, gerçekten hani böyle zaten de böyle bakarsanız benim gibi giyiniyor. Hiç öyle yaşını <laughs> kendini hiç yaşlı hissetmiyor ama.
Hiç değilim lütfen.
<laughs> Evet, evet. Anne kırk sekiz değil mi tam?
kırk sekiz, yetmiş üç.
Aynen. Aslında çok böyle yani yaşı çok yüksek değil. Fakat e, dediğim gibi ruhu genç arkadaşlar. Yani e, kendine bakıyor. Güzel güzel bakımlarını yapıyor. E, beraber takıldığımızda da asla annem olduğuna inanmıyorlar. Hep böyle e, ablanız mı, kardeşiniz mi falan diyorlar. Benim için birazcık e, <laughs> sıkıntılı olabiliyor. Ben mi yaşlı görünüyorum acaba falan diye ama annem için gerçekten gurur verici bir şey. Neyse şimdi biz yola revane olalım. Revane yalnız. <laughs> Yola çıkalım. Teyzemler bizi bekliyor. Ee, hastaneden çıktık. Hastane dediğimde manuel terapi. Daha önce bahsetmiştim size. Ee, onlara bir kahve içmeye gidiyoruz. Hadi gidelim bakalım. Kahvemizi içtik. Sonra dedim ki hadi anne çıkalım. Tabii ki teyzemler yine şuradan bir dakika terliğimi giyeyim. Terasa çıktım arkadaşlar. Çok güzel bir manzara var burada. Birazdan onu da göstereceğim size. Ee, ama teyzemler bırakmadılar.
Ve, e, hadi akşama işte kalın yemek yiyelim dediler. Öyle olunca biz de, e, kaldık. Annemle sadece ben varız zaten. Eşim ve, e, kızım memleketteler. Niye gittiler? Şöyle ufak bir açıklama yapayım. E, kayınbabam, amcaları hep böyle, e, hayvancılıkla uğraşıyorlar arkadaşlar. Kayınbabam aynı zamanda da biçercilikle uğraşıyor. Ve, e, biçere gitti şu anda kayınbabam. Doğu tarafına. Şimdi sezon açıldı. Ben de tabii bu biçerciliği daha öncesinde bilmiyorum. Böyle bir sektörü bile bilmiyordum. Ne zaman ki eşimle tanıştık, o zaman ben biçerciliğin ne olduğunu, ne zamanları gidilmesi gerektiğini falan öğrenmiş oldum. Sonra, e, amcası, eşimin amcası, e, şu an tek başına kaldı hayvancılık kısmında. Biraz böyle aşı işleri falan varmış. E, hayvanların, e, aşıları vurulması gerekiyormuş falan. E, tek başına yetişememiş. Eşimden rica etti. O da bu hafta evdeydi. E, gel buraya da bana yardım et diyerekten, e, eşim memlekete gitti. Annemin randevuları olduğu için ben gitmedim. E, onu çünkü biliyorsunuz randevularına, e, götürüp getiriyorum. Velhasılı <laughs> uzun uzun anlattım. Kısaca anlatacaktım aslında, değil mi? E, velhasılı arkadaşlar, e, eşim ve kızım, e, şey memleketteler. Kızım tabii ki babaanneyi, dedeyi inanılmaz seviyor. Amcaları inanılmaz seviyor. Köyü inanılmaz seviyor. E, eğer Orhan tek başına gitseydi yani kıyameti koparırdı. Dedim ki ne olur bana bu eziyeti yaşatma Orhan. <laughs> Götür Azra'yı da. Bensiz de durabiliyor çünkü orada inanılmaz güzel bakılıyor. Allah bin kere razı olsun. Ee, hani benden daha iyi bakıyorlar. Dolayısıyla gözüm arkada kalmaz hiçbir zaman. Bir de, e, görümcem de orada. Görümcem de yeni doğum yaptı demiştim ya sizlere arkadaşlar. Ee, Özde küçük miniğimiz. Azra Beril inanılmaz seviyor. Her akşam görüntülü arıyoruz biliyor musunuz? Özde ile konuşacağım ben, kardeşimle konuşacağım diye. Ee, onun hevesine de çok gitmek istedi. Böyle işte bu akşam buradayız. Ee, şimdi terasa çıktım. Size birazcık detaylı bir şekilde etrafı göstermek istiyorum. Burası Batıkent arkadaşlar. Ee, sizlerle de böyle paylaşmak istiyorum. Şimdi kamerayı çevireyim.
Evet. Bugün kargolarımı da verdim. Elimdeki kağıtlar bunlar. Şunlar da kalan poğaçalarımız. Geldik evimize. Şimdi annem önden gitti bile. Ben arabada kalanları alayım derken o yavaş yavaş ben önden gideyim dedi. Evimize geçiyoruz. Saat dokuzda biliyorsunuz hala sokağa çıkma yasağı var. Ve dolayısıyla dokuz olmadan biz hemen evin yolunu tuttuk. Evet, anacığımla eve doğru gidiyoruz. Ee, karnımızı burnumuzu da doyurduk. Teyzem illa yemeğe kalın dedi dediğim gibi işte. Güzel güzel böyle bize gözlemeler açtı. <laughs> Hazır yufkayla ama çok güzeldi gerçekten. Ellerine sağlık teyzeciğimin de. Şimdi eve gidelim. Annemin dizisi başlayacakmış. Neydi anne dizi?
Son yaz.
<laughs> İzleyenler yoruma gelin. Ben izlemiyorum ama. <laughs> Bugün akşam yemeği masamız böyle arkadaşlar. Şimdi şöyle e, değişik bir yemek yaptım. Bunu bilenler var mı? Yoruma yazsınlar. Bakın. Bunun ismi keşkek ama e, biz bunu böyle beyaz değil salçalı yapıyoruz. Annem de pek sever bunu. Bugün dedi kokusu burnuma geldi, beraberce yapalım mı dedi. <laughs> Sağ olsun annem yaptı bile. Böyle içinde yarma var, nohut var ve fasulye var. E, soğan doğradı. Bir de biber salçası, domates salçası var arkadaşlar. Böyle çorba niyetine çok güzel oluyor.
Hmm. Anne, çorba çok güzel.
Bilmiyorum sizler bilir misiniz?
Çorba çok güzel anne.
Evet annem çok güzel görünüyor değil mi?
Hı hı. Hemen yemek istiyorum. Bu hangi çorba?
Tamam. Ne, ha, ne çorbasıydı bu anneannesi? Keşkek çorbası mı?
Keşke işte evet.
Öyle diyelim. <laughs>
Bence fasulye çorbası.
Fasulye çorbasına da benziyor evet. <laughs> Azra'ya.
<laughs> Arkadaşlar ne kadar komiyim değil mi?
Şunu da alalım. <laughs> Allah'ım ya, laf ebesi.
Çok komik fikirler buluyorum.
Oh mis gibi valla. Hadi.
Mis gibi kokuyor.
Aynen. Babayı çağır da gel hadi.
Tamam. Baba. Ben de sana bir dans edeceğim. Nasılsın baba, nasılsın? Dişim kapıya kızılsın. Göbek kıvırcığı yaparken birden sular kesilsin. <laughs> İşte ben komiyim.
Evet, şimdi kahvaltı hazırlamadan önce benim bir haftadır kullandığım bir çay var arkadaşlar. <laughs> Detoks çayı. Ya gerçekten bilmiyorum, ekrandan belli oluyor ama ben inanılmaz şiştim. Ee, böyle basen ve karın bölgesinde ciddi zayıflamam gereken <laughs> yağlar var arkadaşlar. Arınmam gereken yağlar var. Ee, böyle bir detoks çayına başladım. Ee, bir haftada üç yüz gram <laughs> verdim. Çok değil ama, e, olsun. Devam edeceğim. Devamını getireceğim. Yani gerçekten otuz sekiz beden giyiyorum normalde. Giyiyordum daha doğrusu. Ama şu anda kırk bedene çıkmış bulunmaktayım ve acilen önlem almam lazım. Daha bir tanecik çocuk doğurdum yani. Ee, şimdi böyle çayımı alayım. Bu Detox Vera çay diye bir şey arkadaşlar. Güvendiğim bir arkadaşım var. Ee, o arkadaşımın tavsiyesiyle aldım. Şimdi Allah, bakın beceriksizliğime, ekrana bakıyordum o arada. Neyse, olur böyle şeyler. <laughs> Şimdi güzel bir kahvaltı hazırlayacağım. Şunu içeyim. Ve bu kahvaltılık takımım benim çeyizlikten kalma, yani çeyizden kalma. <laughs> Çeyizlikteyse e, bunları işte evlenirken e, annemlerle böyle çeyiz seti şeklinde almıştık. Hatta kız kardeşim de aynı seti aldı. Ve biz ne yaptık biliyor musunuz? Ben pasta tabaklarını istedim. O da servis tabaklarını istedi. E, altı kişilik oluyor ya bu takımlar. Biz e, birbirimize altışar taneyi vererek on ikiye tamamlamış olduk. Ben daha çok böyle kahvaltı masaları kuruyorum dedim. O da daha çok benim misafirim geliyor, servis tabağı bana daha çok işe yarar abla dedi. Böylece e, aramızda değişip on iki tane yapmış olduk. İkimiz de aynı şeyi beğenmiştik o zaman yani. E, aramızda dört yaş var kız kardeşimle. Ne var masada? Ee, böyle gördüğünüz gibi, ha, bunlar da kahvaltı setinin e, parçaları arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi böyle hani kahvaltılık, işte kayısının yalnız birkaç tanesini yemiş Azra Beril. Şu Hindistan cevizi topuymuş arkadaşlar. Bunu e, marketten aldım. Deme, denemek için aldım. Çok güzelmiş tadı. Sadece Hindistan cevizinden yapılan bir şey. Çok hoşuma gitti. Domates, salatalık, böyle Allah ne verdiyse güzel bir sofra kurmaya çalıştım. E, bir de melemen yaptım. Kaşarlı melemen. Ondan sonra annemle e, ve kızımla birlikte yiyeceğiz inşallah. Bugün kızıma servis açmadım. Böyle buradaki dizaynı bozmak istemedim. E, Azra Beril hemen şurada oturuyor zaten. Ben de burada oturunca ona yediriyorum kendi servisimden. Azra Beril de geldi bile. Saç baş yine dağılmış durumda. Toparlayacağız. Ondan sonra bugün sağlık ocağına gideceğiz. Çünkü e, benim şu Dişime yazdığı ilaçları özel klinikte yazdığı için doktor hanım, e, ben onların evet, e, ilaç ücretlerini hani evet annem devlet karşılamadı.
Anne ben de mi seninle geleceğim? Anneannem de mi gelecek?
E, ben de dedim ki şey eczacı dedi git, e, şeyde yazdır, e, ne onun ismi, sağlık ocağında yazdır. E, biz sana parasını iade ederiz böyle bir durumda diye söylediler sağ olsunlar. Zaten sağlık ocağını da göstereyim size hemen. Bakın şurada küçük bir yer var ya. Orası sağlık ocağı. Hemen evimin yakınında.
Neresi?
Bu arada sürekli burada yol yapımı var.
Neresi sağlık ocağı?
Şurası da park olacakmış. Ee, yol yapımı ile böyle her yer toz duman olmuş durumda.
Neresi sağlık ocağı?
O yüzden hiç temizliğe girişmiyorum.
Anne, neresi sağlık ocağı?
Bakın burada iş makineleri. Sağ tarafı da anneciğim şurası. Bak.
Hani şu yeşil ev mi?
Hep sürekli iş makineleri var bu tarafta yani.
Şu yeşil.
Evet, şimdi annemle komşuma gidiyoruz. Ee, ama öncesinde sizlere veda etmek istedim arkadaşlar. Bu videonun da bu şekilde sonuna gelmiş olalım. Burada temizlik malzemelerim var. Süpürgeyi falan yerine koymadım daha. Ee, bir kutu var orada gördüğünüz. Kapının önü kutu yığınıyla dolu. Bir dakika onu da göstereceğim. Çünkü epey güzel bir temizlik yaptım. Benim boş odada çok fazla döküntü var. Ve oradan böyle bayağı <laughs> malzeme çıkardım arkadaşlar. E, çünkü biliyorsunuz biz e, atölyeye bunları götüreceğiz diye böyle e, üst üste çok fazla yığmışız. Dolayısıyla o gerçekten beni e, böyle artık boğmaya başladı. Dedim ki ne yapalım ya, atölye kurulduğunda gider bir yerden alırız yani kutu. E, yine bir kısmını bıraktım, böyle çok kaliteli kalın olan kutuları bıraktım da e, diğerlerini artık e, kapının önüne koydum. Bir kısmını ben kendim indiririm, bir kısmını da apartman görevlisi indirir inşallah.
İşte böyle arkadaşlar. Şimdi biz e, Sevilay ablaya gidiyoruz. Bir sonraki videoda e, bu videonun devamı olur inşallah. Kendinize iyi bakın. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Birlikte yol alacak daha çok videomuz olacak arkadaşlar. Öpüyorum. Allah'a emanet olun.